Hamur ben ya oraya doğru geldi bakalım bakalım.
Bence aldın sen o balığı.
Şey ya komşunun şeyini.
Komşunun balığını mı çektin yoksa?
Kopes. Israrla bir 2'ye indiriyoruz, bir 4'e çıkıyoruz, bir 6'ya iniyoruz, bir 5'e
Geziyoruz yanlarında geziyoruz da.
iniyoruz.
Yemi yesinler diye yanlarında mı geziyoruz da?
Ya ben de anlamadım nasıl oluyor bu iş. Halat nereye gitti ya? Halat buraya gelmiş.
Halat ne tarafta?
Kontrolüm gitmesin bir daha çekerken aşkale.
Kontrolüm gitmez ya. Balığı tuttu mu da tuttum da o zaman.
Halat burada.
Tamam.
Halatın halatı görünce yüksek korkusu <laughs> çıktı. Yalnız bir yere kadar gelemiyorum.